Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Apecoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. A P'de güncel fiyat altı dolar seksen yedi sent seviyesinde ve altı elli beş üzerinde tutunum sağlandığı sürece yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz. Hangi seviyeye kadar? yedi dolar elli sent seviyesine kadar bir yükseliş gelme potansiyeli var arkadaşlar. Ancak Apecoin altı elli beş desteğini aşağı yönlü bir aşağı yönlü kırar ve altında bir kapanış gerçekleştirirse dostlar, öncelikle hedefinin orta Bollinger bandı olduğunu biliyoruz zaten. Ancak e, tekrar aldığı tepkiyle birlikte altı elli beşin üzerine atamaz ise dört dolar elli dört sent elli beş sent seviyesine kadar bir geri çekilme yaşama potansiyeline sahip. E, dört elli beşte önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Altına gelecek kapanışlarda üç doksan beş ve üç otuz yedi seviyeleri takipte kalacağız. Yukarı yönlü hareketlerde ise yedi dolar elli sent potansiyel hedef dedik, ancak yedi otuz dört önemli direnç. Çünkü buradan sürekli iğneli satışlar yiyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz üzere kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse sekiz buçuk potansiyel hedef. Ee, tutunum sağlanması durumunda bu sefer yükselişler keskinleşiyor arkadaşlar. Şu sert düşüşler gibi sert yükselişler yaşama potansiyeli var. Nereye kadar? Ta ki on beş dolar seviyesine kadar. Onun dışında Apecoin için söyleyeceğimiz bir şey yoktur. Kısa vadede bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.